IFAT Eurasia'nın e, bu kezki e, Tea Talk konuğu Sayın Taner Topçu, hoş geldiniz. UNTHA adına, UNTHA'nın genel müdürüsünüz.
Hoş bulduk.
Önemli bir e, uluslararası iki e, birleşmenin Türkiye'de UNTHA adıyla tabii temsil ediyorsunuz bu anlamda da. E, öyküsü vardı ama çok kısaca isterseniz o UNTHA nasıl oluştu, bu nasıl bir araya geldi bu iki değişik isim? Çok kısaca onu rica edelim.
Ya, UNTHA şirketi, hoş bulduk.
Hoş geldiniz tabii öncelikle.
UNTHA Shredding Technology, e, Avusturya Salzburg eyaletinde faaliyet gösteren şirkettir. UNTHA şirketi bin dokuz yüz yetmişli yılından beri dört şaftlı, iki şaftlı kırıcı üretimde lider bir konumda ilerledi. Ve otuz sene bunu patentli bir şekilde devam ettik. iki binli yıllarından beri tek şaftlı kırıcılara dönerek bu patenti de sonlandırıldı. Ve geri dönüşüm sektörü önem taşımasıyla beraber bizim şirketimiz, şirketimizin de büyümesine büyük pay sahibi oldu.
Evet, o zaman biraz şimdi Türkiye'ye gelelim. Türkiye'de satış sonrası mı daha çok e, hizmet veriyorsunuz?
Hı hı.
Nasıl Türkiye pazarı?
Ya tabii e, ben yaklaşık on seneden beri bu sektör içindeyim. E, iki bin on beşten beri e, tasarımını yaptığım makinenin daha sonra pazarına e, geçiş yaptım. Aynı zamanda e, tabii makine mühendisiyim. Teknikten gelen biri olarak hedefimizde her zaman Türkiye vardı. Biliyorsunuz Türkiye e, Avrupa'nın en büyük ülkelerinden biri. E, nüfus sahibi en büyüklerinden biri. Sanayisi, ihracatı en büyüklerinden biri. Yani bu da bize demek oluyor ki e, gerçek bir miktarda atık bulunmaktadır. Gerçek bir miktarda geri dönüştürebilen, alternatif yakıt olan atık miktarımız, servetimiz çok fazla. Bunları da tabii,
Atığı bir servet olarak görüyorsunuz o zaman, değil mi?
tabii, tabii atık, atık, atık bir servet, bir, bir ham maddedir atık.
Öyle diyelim. Bir çöp olarak değil de evet, haklısınız.
Atıktan enerji üretebiliyoruz. E, Ayrıştırılmış belli atıklardan geri dönüşüm sağlıyoruz. Bu bir tek e, bildiğimiz çöp atığı, evsel atık geçerli değil. Bu aynı zamanda alüminyum talaşları e, geri alüminyuma döküyoruz. E, hurdalık için geçerli, bakır için geçerli. E, bunların rolü hayatımızda çok büyük. Bizim hedefimiz de burada. E, makinelerimiz mevcut. Makinelerimiz e, gerçek, e, yüksek torklu, yüksek kapasiteli, düşük e, enerji tüketimli makineler. Bunlar da tabii ki e, buradaki karışık atığın çözülmesine büyük rol oynuyor. Bu konuda liderliğimizi üste koyarak biz UNTHA Türkiye'ye, ben özellikle iki bin yirmi iki yılında UNTHA Makine ve Sanayi Limited şirketin kurucusu olarak ve bu genç dinamik ekibin liderliğini üstlendim. iki bin yirmi iki yılından beri amacımız burada her zaman servis hizmeti vermek, yerli servis hizmeti vermek, makine verimliliğini yüksek tutup maliyetini düşük tutarak hedefimiz bundan başladı. Öncülüğümüz bundandı. Böyle ilerleyerek her ay yeni bir kurulum gerçekleştirdik. Yeni bir makine teslimatı gerçekleştirdik. Makine üretimi Avusturya'da yapılıyor. UNTHA Avusturya yüzde doksan ihracat sahibi olan, yüzde seksen yerli üretim olan bir şirket.
Evet.
Bu yüzde doksan ihracatın yüzde yirmisi Türkiye'ye gerçekleştiriyor. Bizim için Türkiye çok önemli bir rol oynamakta.
Ha, evet, çok önemli pazar, doğru.
Çok önemli bir pazar, ciddi gelişmeler var. Hem Türkiye'nin bunun farkında olması, bizlerin bu geri dönüşüme katkısı, umarım daha çok olacak, daha çok anlam taşıyacak. Böylelikle güzel bir yol çizdiğimizi düşünüyorum. Bu saatten sonra da hedeflerimizin birisi Türkiye'den ayrı Orta Doğu piyasasına açılmak. Biz Türkiye'yi Asya tarafına, Orta Doğu'ya köprü olarak Eurasia dediğimiz, eski zaman Eurasia dediğimiz lakabını tekrar canlandırarak neden UNTHA Eurasia olmasın dedik.
Eurasia, evet.
Hedefimizin daha sonuna gelmedik. Daha başındayız. Öyle bir yol çizdik.
Hmm.
Servis odaklı.
Gerçekten güzel özetlediniz hedefi ve geleceğe bakışı. Ee, o zaman önce Türkiye pazarını sorayım.
Hı hı.
Burada ana müşteriler, ana müşteri bloku kimlerden oluşuyor?
Tabii. E tabii bizim şimdi faaliyet gösterdiğimiz alanlar çok geniş. Atık neredeyse biz oradayız. Ee, buna göre özelleştirilmiş makinelerimiz var, çözümlerimiz var. Bu şimdi çimento sektöründen başlıyor, kağıt sektörüne, belediye atıklarına, işte e, mobilya atıkları, e, geri işte ahşap, e, hurda atıklar. E, sektörümüz çok geniş e, ama bu sektörün öncülüğü, liderliği de tabii ki e, çimento sektöründe. Niye dersek, e, biliyorsunuz bizdeki atıkların çoğu evsel atıkları bertaraf ediliyor. Bertaraf tesislerine götürülüyor. Kısaca yerin altına gömülüyor.
Efendim?
Yerin altına, yerin altına gömülüyor.
Ha, yerin altına.
Bunu da önlemek için ayrıştırılamadığımız atıkları yakma tesislerine yönlendiriyoruz. Şimdi böylelikle ne yapıyoruz? Hem bir yandan ithal kömür ve gazın önüne geçiyoruz. İthal kömür, gazın yerine kendi atıklarımızı kullanabiliriz. Kendi atıklarımızı değerlendirebiliriz.
Enerjiye dönüşüyor.
Böylelikle hem bağımsızlığımızı geliştiriyoruz, hem Çevre koruma, döngüsel ekonomiye çok büyük bir katkı sağladığımızı düşünüyorum. İçin daha başındayız. Tabii çimento sektörü neden burada lider? Türkiye çimento sektöründe lider bir konumda. En çok ihracat yapan, en çok çimento sektörü bulunanlardan birisi. Hem çevremiz denizle dolu, ihracat potansiyelimiz daha yüksek. Böylelikle atıkın alternatif yakıt dediğimiz R D F, bizim UNTHA makinelerden çıkan atıkları R D F deniliyor. Alternatif yakıt. Bunları çimentoda, kazanlarda alternatif yakıt olarak fosil yakıtların önüne geçmiş oluyoruz. Böylelikle enerji bağımsızlığımızı da arttırmış oluyoruz.
Biraz e, üretim e, yelpazesinden, portföyünden bahsederek ürün portföyü pardon.
Hı.
E, hangi tür ürünler var? Onları biraz
E, tabii bizde şimdi e, Türkiye piyasasında en çok olan X R serimiz var. Modüler bir yapıya sahip. Hem ön kırıcı, hem ikinci kırıcı, hem orta kırıcı olarak değerlendirebiliyoruz. Gereksinimlere göre e, çift hat kuruluyor, tek hat kuruluyor. Bu atık tarafında yüksek tonajda, e, yüksek torklu, özellikle bu Türkiye atıkları için ve Orta Doğu'da ayrıştırılma olmayan atıklar için X R serisini kullanıyoruz. Aynı zamanda R S makinemiz, bu bizim yetmişli yıllarda başlanılan iki şaftlı, dört şaftlı serisi, aynen öyle.
bunlar değil mi? Evet.
R S serimiz, bu daha çok in-house recycling, daha çok üretimden sonra çıkan atıkları geri dönüştürülmesine e, fayda sağlıyor. E, bunlar daha çok düşük tonajlı, düşük kapasiteli, e, üretimin arkasına koyduğun, yerleştirdiğiniz makineler.
Pratik yani bir anlamda, evet, evet.
Pratik makineler, kompakt dizaynı var, e, son teknolojiyi kullandığımız makineler. R S'te, X R serimizde yolumuzu çizdik.
Evet, şimdi vizyonunuzu size, e, izah ettiniz ama buradan e, Türkiye bir üs olabilir diyorsunuz aynı zamanda.
Tabii.
Hem e, Eurasya'ya hem Orta Doğu'ya. E, bu Avusturya merkezli firma olarak e, konuştuğum için soruyorum. Onların da bu vizyona size ortak oluyorlar mı bu vizyonda?
Tabii, e, biz bu işe
Yoksa sadece siz Türkiye ekibi olarak mı böyle bir vizyon öne çıkarıyorsunuz?
yok. Ben de e, biliyorsunuz e, Avusturya doğma büyümeyim. E, Avusturya doğma büyümeyim.
Hissettim, evet, onu da soracaktım. <laughs>
E, makine mühendisiyim. Hani ben orada e, büyüdüm. Oranın kültürüyle. E, tabii her zaman milliyetçilik vardı. Anne babam sağ olsun. E, o yolu çizerek, bu benim vizyonla alakalı bir durumdu. Burada da sağ olsun e, yönetim kurulumda bana inandılar, güvendiler. Biz aslında daha önce iki bin on altıdan beri makinelerimiz Türkiye'de mevcut. Ee, ama biliyorsunuz arada Birkaç e, darbeler, işte ekonomik sorunlar yaşayınca iki bin yirmi iki yılında kendimizi hazır hissettik. Ben kendimi hazır hissettim özellikle. Sonuçta benim için de büyük bir adımdı. Ne kadar bir Türk olsam da buraya gelip buranın hukuki, kanuni, hani belki iki buçuk saat uçak mesafemiz var ama dünyalar kadar farkımız da var.
Evet, gerçekten. <laughs> Güzel izah ettiniz, evet.
Hem e, kültürel olarak hem hukuki olarak e, alışman gerektiği. Tabii aramızda gümrük var. Biz Avrupa'da gümrük ne bilmeyiz. E, bizde kapılar açık. İstediğin gibi gir çık. E, bizim için bayağı bir mücadele oldu tabii ki.
Ama çok büyük deneyimler de kazandınız bu anlamda herhalde.
Tabii deneyimler kazandık. Ben burada her şeyi e, kendi başıma üstlenmek istedim. E, danışmanlarla istesem onunla bununla veya bir bayiyeyle, e, distribütörle çalışabilirdik. E, ama ben buradaki potansiyeli çok ciddi anladım. Çünkü böyle daha iyi, daha iyi hizmet verebileceğime inandım. Direkt müşterime yakın olarak, çözümlerine odaklanarak, hem e, olağanüstü performans sergileyen bir makine olduğumuza hep inandım. Özellikle bu e, tür karışık çöpler için inandım. Sağ olsun bizimkiler de beni destekledi e, yatırımsal olarak. Bana kapıyı açtılar, e, soğuk suyun içine attılar. <laughs> Yüz yüze biliyorsan. E, öyle bir durumla gerçekleştik. Tek kişi başladık. Tabii ki yanımda e, benim uzun zamandan beri tecrübeye sahip olan teknik servis müdürüm Yuşa Bey'in de katkısıyla ve daha sonra e, altı ay sonra e, Arzu Hanım'ın e, katkısıyla hem ticari hem teknik tarafına e, büyümeye başladık. E, gittikçe çok güzel yol aldık. Son teknolojiyi kullanarak, müşterilere yakın olarak. E, tabii biz de e, çok şeyleri feda ettik. E, zamanımızın çoğu uçakta geçti. Hafta sonları, geceleri uçtuk, gündüzleri çalıştık. E, iki sene oldu yaklaşık şimdi, iki bin yirmi iki üçüncü aydan beri. Şu an toplamda bakarsak e, elli altı tane gerçekleştirdik Türkiye'de.
Türkiye'de.
E, yani on milyonun üstünde bir ciroya sahibiz. E, on milyon euronun üstünde bir ciroya sahibiz.
on milyon, evet.
Güzel bir performans yakaladığımı düşünüyorum. Ama dediğim gibi hedefimize daha ulaşmadık. Daha başındayız. Şu an yedi kişilik bir ekip olduk. İki sene sonra ve gittikçe büyüyoruz. Genç bir ekibiz. Ee, biz aynı zamanda burada UNTHA akademi olarak eğitim de veriyoruz operatörlere, personele. Biliyorsunuz şimdi Türkiye makineler yurt dışından geliyor. Alışık olmadığımız bir makineler.
Bakım eksikliği değil de e, tecrübeli eleman bulmak çok zor. Özellikle bu makinelerde bakım zaten e, doğru dürüst yapılırsa e, bu da bütün senin e, maliyetine yansıyor tabii ki. Biz de burada bizim önemsemiz, önemsediğimiz konu her zaman servisti. Hani ben burada operatörü çok güzel eğitim, çok güzel bakım yaptım. Hani ben UNTHA kötü olayım diye değil, e, müşteri mağdur olmaz, maliyeti çıkmaz. Çünkü hepimiz bir mücadele içindeyiz. Ee, tabii kömür fiyatları, gaz fiyatları her şey etkiliyor. E, kendi çöpümüz de ayrıştırılmış değil. Şimdi kendi çöpümüzü böyle rastgele olduğu gibi atayım da kazana yaksın diyemiyorsun. İlla ki içinden organik malzemeyi çıkaracaksın, işte plastiği, petini çıkaracaksın, geri dönüştürebildiğini geri dönüştüreceksin. Sana geri kalan kontamine atık dediğimiz onu yakmaya göndereceksin. Ha, Avrupa'da biz üç makineyle çözdüğümüz ayrıştırma tesisini Türkiye'de altı yedi makineyle yapmamız lazım.
Atıkların çeşitliliğiyle mi ilgili?
Çeşitli ayrıştırmasını güçlendirmemiz lazım ki ayrıştırılmadığı için.
Bir de ayrıştırılmadığı için tabii.
Bu yüzden bir dahaki hedefim belki de bir kreş, bir kindergarten'de, ilkokulda çocuklarımızı eğiterek, ayrıştırma bilincini yükselterek bence çok güzel yerlere geleceğimize inanıyorum.
Ayrıştırma bilincini diyorsunuz, evet, evet.
Biz de böyle gördük, biz de böyle büyüdük. Ben de mesela e, komşum vardı, camdan beni gözetliyordu. Plastiği plastike atıyor mu diye. Hani, öbür kağıda atsam, ertesi gün hemen mavi bir mektup oluyordu posta kutusunda. E, ceza hazır seni bekliyor gibisine. Hani böyle bir korkarak, caydırarak e, sistemler üretmemiz lazım ki gerçekten bizim de maliyetlerimiz düşsün. Hani bize bu ekipmanlar yine lazım olacak. Ama belli bir seviyede lazım olacak, belli bir maliyete lazım olacak, kendini karşılayacak. Ben inanıyorum böyle belediye atıklarını belediye tesislerinde çoğaltacağımıza gerçekten inanıyorum.
Şu anda ağırlıkta özel şirketler mi müşterileriniz yoksa kamudan, yerel yönetimlerden de var mı?
Gerçekten karışık sektör, az önce belirttiğim gibi e, kağıt sektörü, belediye olsun, işte Türkiye'nin en büyük belediyeleriyle çalışıyoruz. Belediye tesislerinde zaten bu yatırımları yapıyorlar, mecburlar. Türkiye'nin en büyük çimento sektöründe çalışıyoruz. E, faaliyet gösteren, yerli, yabancı. Kağıt sektöründe varız. E, aynı zamanda ahşap sektöründe varız. Hurda sektöründe varız. Otomotiv sektöründe varız. Üretim sektöründe, e, Türkiye'de otomotiv sektöründe pay sahibi. E tabi buraya da e, tedarikçiler, e, işte araba için iç parçalar olsun, cam elyaflı parçalar olsun. Bunları tekrar yine e, bir kırıcı kullanarak ve ya kendine yan gelir elde ediyor veya geri dönüştürülüyor. Hani burada da gerçekten sektörümüz çok geniş.
Evet, ben de son olarak onu sormak istiyorum. Çevre teknoloji ve bu geri dönüşüm, atık yönetimi, burada e, hani siz Avusturya deneyiminiz de var. Fuara e, baktığımızda teknoloji, çevre teknolojileri bugün nerede, nerede sizce? İyi bir yolda mıyız?
Ya tabii ki şimdi biz de UNTHA olarak da yapay zekayı da, da dahil ederek daha başındayız. Bu son teknolojiyi kullanarak analizleri, uyarıları, makine bakımlarını daha güzel bir seviyeye getireceğimize inanıyorum ve bu konuda da öncüyüz. Genelde bakarsan bugün fuarı gezerken Avrupa'dan hiçbir farkımız yok. Avrupa'da ne varsa burada da mevcuttur. Bir tek belki işleme alma süreçlerimiz veya atıktan doğru evden çıkan değişik karışık atıklardan dolayı belki biraz farklı, biraz daha çok ekipmana ihtiyacımız var. Daha önce belirttiğim gibi. Bu konuda belki bir dezavantajdayız. Ama bence Avrupa'da bir seviye yakaladık. Önceden gözlemliyorduk. Şu an görüyorum yabancı müşterilerimiz de çok İFAT fuarında. Artık bize geliyorlar. Bizden bilgi sahibi etmek istiyorlar. Türkiye'den bilgi sahibi etmek istiyorlar.
Çok önemli bir gelişme, evet bu.
Ee, tabii Türkiye'de hani şu an bana sorarsan Avrupa'daki tesisle Türkiye arasındaki fark görüyor musun? Görmüyorum. Dediğim gibi belki bir ekipmanlarda farklılık vardır. Ama son teknolojiyi kullandığımıza inanıyorum. Bu konuda da çok güzel ilerliyoruz. Belki biraz daha bilinç, bu sektör dışına atığın önemsi, hani önemini biraz daha fazla dışarıya taşımamız lazım ki bir tek biz bu sektörde olanlar değil, sektörle uğraşan değil, dışarıda bu sektörle hiç alakası olmayanlar da bu durumun farkında olsun ki bu bahsettiğim servetimiz, ham maddemizi kullanabilelim, yerin altına gömmeyelim.
Taner Bey, fuarın geçmişine de hakimsiniz. Şöyle baktığımız zaman hem kendi kuruluşunuz açısından hem de genelde çevre teknolojilerini İFAT'ı nerede görüyorsunuz? Bunu İFAT katılımcılarına direkt kameraya bakarak paylaşırsanız gözlemlerinizi seviniriz.
Tabii. Ya İFAT fuarı UNTHA şirketi olarak başından beri katıldığımız bir fuar. Dünya genelinde, dünya genelinde büyük önem taşıyor. Bu İFAT, India, Hindistan olsun, Brezilya olsun, Afrika olsun, Eurasia olsun, ana merkez fuarı Münih olsun. Bizim için atık sektörü ve geri dönüşüm sektörü için çok büyük bir rol oynamakta ve son teknolojinin sergile, sergileme açısından bizim için çok büyük bir önem taşıyor ve her zaman tekrar tekrar yine katılmaya devam ediyoruz.
Evet. Taner Bey, çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten hem kişisel deneyimlerinizi paylaştınız hem e, Avusturya Da yaşamı başlamış ve orada eğitim almış. Eğitiminiz orada değil mi?
Tabii tabii. Eğitim, doğma, büyüme.
Dolayısıyla e, Türkiye olarak tabii sizin gibi böyle hazır bir kaynağa konmuş olmak da güzel bir şey. Size biraz maliyeti fazla olmuş ama <laughs> ama hakikaten daha büyük katkılar bekliyoruz.
Yok.
Yapacağınıza inanıyorum tabii ki. Hem hoş geldiniz diyorum hem de çok teşekkür ediyorum.
Ya tabii.
Evet.
Ben çok teşekkür ederim. Ee, siz de bugün burada ilk gününde, fuarın ilk gününde e, düşüncelerimizi ve bilgilerimizi paylaştığıma dair. Ee, hani bu olayın başına alırsak e, bir beraber bir araya gelmek e, bir başlangıçtır. Bundan sonra e, beraber kalmak bir ilerlemedir. Birlikte çalışırsak da başarıdır.
Evet, fuarlar da biraz bu e, fonksiyonu görüyor tabii ki dediğiniz gibi. Ortak başarıyı bir araya getirme, daha çok sinerji yaratma açısından değil mi?
Tabii.
Sonuçta siz de başkalarının neler yaptığını izliyorsunuz burada.
Tabii. Tabii.
Yalnız değilsiniz tabii ki o anlamda.
Yok, kesinlikle. Ee, özellikle bu sene gördüğüm kadarıyla daha fazla üretici, daha fazla ülkeden gelen e, katılımcıya sahibiz. E, IFAT, Eurasia olarak da e, çok güzel duyuru yaptı. Hatta hatırlıyorum geçen futbol maçında bile altında çıktı. Ee, hani çok gurur duyduk. Biz de katıldığımızdan dolayı çok mutluyuz.
Evet, biz de çok teşekkür ediyoruz. Tekrar bir daha <laughs> elinizi sıkalım.
Teşekkür ederim.